Selamlar arkadaşlar. Bugün size çok güzel para kazanabileceğiniz, kopyala yapıştır yaparak bile para kazanabileceğiniz harika bir site tanıtacağım. Sitemizin ismi r on nokta net. Burada öyle görev yaparak, oyun oynayarak para kazanmıyorsunuz ama çok daha fazla paralar kazanıyorsunuz. Ee, sitede çok fazla iş potansiyeli var. Türkiye'nin birinci sıradaki webmaster platformu. Yani internet üzerinden iş yapan herkes burada. Dünyada yedinci sırada olması lazım. Tam yanlış hatırlamıyorsam bilginiz olsun. Bu arada Google'un yirmi beşinci yıl dönümüymüş. Kutlu olsun diyoruz. Sitemizin ismi r on nokta net arkadaşlar. Bu bir forum sitesi. Türkiye'de, yurt dışından da var tabi ama kimlik onayı olmadan giremiyorsunuz. Dolandırıcılık vesaire asla olmuyor, yapamıyorlar. Zaten birazdan tanıtırken anlatacağım size. Sitemizin ismi dediğim gibi r on nokta net. Google'a r on nokta net yazdığınız zaman açılır. Ben yaklaşık bir buçuk yıldır falan üyeyim bu siteye ve çok fazla paralar kazandım. Yani söylemek, e, ne kadar doğru bilmiyorum ama aylık gelirim yirmi binin üzerinde sadece bu siteden. Çünkü farklı farklı hizmetlerim var. Photoshop biliyorum profesyonel bir şekilde. Farklı sitelerim var. Oralardan gelirler var. Şimdi sitemiz burası, bir forum sitesi dediğim gibi. Site biraz karışık gelebilir ilk defa girenler için. Forum siteleri hep böyle. Diğerleri daha da karışık daha doğrusu. Sitemizin ana sayfası burası. Bakın son açılan konular burada. Alt alta sıralanmış, daha fazla gör diyerek görebiliyorsunuz. Site sadece ticari değil. Mesela bir konuda yardım mı lazım, bir konu mu danışmak istiyorsunuz birisine, geliyorsunuz buradan sorun var kısmına, buraya konuyu açıp tabi forum kurallarını okuyun önce giriş yaptıktan sonra. Katı kuralları var. Dolandırıcılık falan asla olmuyor bu sitede. Öyle bir site. Sorun var kısmına istediğinizi sorarak, e, bilgi alabilirsiniz. Çok aktif bir site. Birazdan aktiflik sayısını da göstereceğim ben size. Bakın, yetenekleriniz varsa zaten para kazanabilirsiniz ama yetenekleriniz yoksa da para kazanabilirsiniz. Bakın burada makale alım satışı var. Makale yazarak para kazanabilirsiniz. İçerik yazarak. Farklı dillerde İngilizceniz falan varsa makale yazabilirsiniz. Makale çevirisi yapabilirsiniz. Editörlük yapabilirsiniz. Sitelerde editör arıyor site sahipleri, o şekilde. Hemen geçelim buraya, bakın bir sürü ilan var. Mesela bakın, haber sitelerine hit getirecek editörlük hizmeti demiş arkadaşımız bir tane. Burada editör arıyorum diyenler on beş yıllık tecrübe hizmetinizde. Yani burada ticari konu açıyorsunuz ve E, müşteri potansiyeli çok yüksek zaten. Çok fazla müşteri var bu forum sitesinde. Aktifliği birazdan göstereceğim dediğim gibi. Instagram hesap alışverişi, satışı, hesap alımı, çekiliş hizmetleri, her şey var arkadaşlar. Takipçi satın alabileceğiniz üyeler var. Kurumsal üyeler, YouTube kategorisi var, Facebook kategorisi var. Aradığınız her şey bu sitede var arkadaşlar. Diğer sosyal medya ağları, bir dijital alışveriş, site satışı, alım satım takas, e-book, bilgilendirici e-book satışları var. Tabi bunların hepsini farklı farklı üyeler yapıyor. Forumun kendisi yapmıyor. Forumun kendisi ticarete hiç karışmıyor. Başka siteler gibi komisyon da almıyor satışlardan. Burada sadece üyelikler paralı. Bazı üyelikler, normal üyelikler parasız, ücretsiz üye de olabiliyorsunuz. Nasıl üye olabileceğinizi zaten ben size birazdan söyleyeceğim, anlatacağım. Biraz katı kuralları olan bir site dediğim gibi ve çok aktif bir site. E-book satışı yapabilirsiniz. Kupon satışları var bakın burada. Alışveriş bölümü, telefon, telefon kılıfı, her şeyi satabilirsiniz. Zeytinyağına kadar satabilirsiniz bu sitede. Burada bakın r on üyelerine sıcak fırsatlar var. Özel indirimler var. Hemen buraya girelim. Bakın Trendyol yemek seksen beş T L indirim kodu kaçırma. Bunu mesela elli liraya alabiliyorsunuz veya e, ne kadar fiyat biçtiyse satıcı o fiyata alabiliyorsunuz. otuz lira kafadan indirim almış oluyorsunuz. Migros tıkla gel özel yüzde yirmi indirim, ucuz bir şekilde r on üyelerine fırsatlar diye her şey var. Telefon satışı var bakın burada. Burası sıcak fırsatlar kategorisi. Üyelere özel burada başka üyeler indirimli bir şekilde ürünler paylaşabiliyor. Önce açık arttırmayı anlatayım. Açık arttırma ilanları, dijital ürünler var, sosyal medya hizmetleri var. Mesela açık arttırmayla bir liradan işletme hesabına mavi tik hizmeti. Yani burada mesela bir liradan başlamış, mesela minimum artış elli T L. Bu şekilde fiyat veriyorsunuz. İhale size kalırsa çok ucuza almış oluyorsunuz. Bakın bu şekilde yükseliyor ihaleler. Bakın üç yüz altmış beş gün garantili on bin takipçi doksan T L'den gidiyor. Ne kadar ucuz. on bin takipçi ve üç yüz altmış beş gün garantili. Bu şekilde ihaleler var. İhalelere katılarak çok çok ucuza alabiliyorsunuz istediğiniz hizmetleri. Yazılım hizmetleri var. Alabiliyorsunuz. Ve hiçbir iş bilmeyen, hiçbir yeteneği olmayan arkadaşlarımız için freelancer kategorisi var. Bakın burada iş arayanlar konu açabiliyor. İş arayanlar her türlü işlerinizi yapabilirim diye veya şu işinizi yapabilirim diye konu açabiliyor burada. İşverenler kısmı var. Bakın buraya girelim.
Ne demiş mesela? Android silinen dosya alakası yok kategoriyle. Yaprak site yaptırılacaktır. Tek sayfa site yaptıracak. Bu yeteneğiniz varsa alabilirsiniz. Bakın dijital link için şablon oluştur, on T L kazan. Site düzenleme işi verilecektir. Mesela çok yoğun oluyor üyenin bir tanesi. Kendisi yapamıyor, kopyala yapıştır işi verilecektir diyor. Dosyadaki ürünleri alıp siteye yerleştiriyorsunuz. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Onun için bile bakın copy paste, yani kopyala yapıştır işi verilecektir. Yani bunu hepiniz yapabilirsiniz. Direkt başvuruyorsunuz, görüşüyorsunuz. Uygun görülürse yapabileceğim derseniz bu işi alıyorsunuz. Fiyatını da belirliyorsunuz. Zaten forumun taban fiyatları var. Onun altında kimse size işte teklif edemez. İşte yapamazsınız o fiyatın altında. Yoksa ceza alırsınız. Öyle bir site. Yine kopyala yapıştır test ekleme işi veriliyor. Bakın buna arkadaşımıza da lazımmış. Buradan bütün işlere başvurabilirsiniz. Yeteneğiniz olanlara, yetenek gerektirmeyecek işlere başvurarak buradan sürekli olarak para kazanabilirsiniz. Öyle görev siteleri gibi bakın görev sitesinde çalışacak ve yönetecek personel aranıyor maaşlı. Görev sitesi çok basit bir iş arkadaşlar. Zaten telefondan bile yönetebilirsiniz bir görev sitesini. O şekilde para kazanabilirsiniz. Çok fazla işveren var burada. Çok fazla iş potansiyeli var. Birazdan aktifliği görünce zaten anlayacaksınız. Hemen geçelim aşağı. İkinci el ürün alışverişi var bakın burada. Burada da çok güzel fırsatlar oluyor. Kripto paralarla ilgili bilgilendirme, alışveriş, her türlü sistem var. İş fikirleri var bakın, fikir alabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bir ticaret sitesi değil, her türlü sorununuzda ve sorularınızda bu siteye girip bir tane konu açmanız yeter. En az beş kişi, bilgili olan beş kişi konuya yorum atıp yardımcı oluyor. Kafanızdaki soru işaretlerini gideriyor. Domain alışverişleri var bakın. Grafik tasarım işleri, eğer grafik tasarımcıysanız ya da grafik tasarım biliyorsanız e, burada konu açabiliyorsunuz ya da yap, e, yaptırabiliyorsunuz, fark etmez. Video kurgu, prodüksiyon, seslendirme, buradan her türlü işi yapabilirsiniz. Video düzenlemeyi bile biliyorsanız buradan iş alabilirsiniz. Bilgi alışverişi var. Dersler hakkında öğrenciyseniz beyin fırtınası, ipucu, video anlatımlı konular, özel dersler, her şey. Oyun alsa, oyun hesabı alsat yaparak bile para kazanabilirsiniz bu sitede. Hiçbir şey bilmeyin. Bu siteye gelin, üye olun. Direkt para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ben bir buçuk sene önce üye oldum bir siteye ve şu an aylık gelirim dediğim gibi yirmi binin üzerinde ve çok aktif bir site. Gelirim de sadece bu siteden. Bakın çekilişler var, ödüller var.
E, üyeler isim ismini tanıtmak için mesela çekiliş yapıyor sürekli. O çekilişlere katılabilirsiniz. Kitap, hobi, alışveriş, yardımlaşma, Maxi Geyik, e, burası komik videolar, komik siteler falan. Her şey var arkadaşlar. Dolandırılma asla yok. Dolandırılma nasıl yok? E, buradan banlanmak istemiyorlar ve sizi biri dolandırdığı zaman veya bir şey olduğu zaman şikayet konusu açıyorsunuz. Burayı göstermeyeceğim ben size. Buradan direkt moderatörler e, olaya dahil oluyor ve size dolandırıldıysanız veya iş verdiğiniz birisi işini düzgün yapmadıysa buradan şikayet konusundan direkt sorun çözülüyor. Kesinlikle çözülüyor ama yani sizi ya bize ne demiyorlar. Biz karışmıyoruz demiyorlar. Banlanma sebebi oluyor ve üye de banlanmamak için bu siteden ya da gelir kaynağını tüketmemek için direkt bunu telafi ediyor yani. Bakın arkadaşlar, mesela burada şu an forumda kaç kişi aktif hemen göstereyim. yirmi bir bin dokuz yüz seksen dokuz kullanıcı şu an benim gibi bu sayfaya bakıyor. Çevrim içi üyeler o kadar aktif bir site. beş bin iki yüz yirmi, beş bin iki yüz sekiz adet üye, on altı bin yedi yüz seksen bir tane ziyaretçi ve bu on altı bin yedi yüz seksen bir kişi müşteri arkadaşlar. Ya iş yaptırmak için geliyor ya da dediğim gibi üye olmak için geliyor falan. üç bin, üç milyon beş yüz on bin sekiz yüz doksan altı tane konu açılmış. Bunların çoğu ticari konu. Mesajları söylememe gerek yok. Üyeler yüz seksen dört bin dokuz yüz üç üye var arkadaşlar. Türkiye'nin dediğim gibi en büyük forum sitesi Webmaster Forumu. Ee, nasıl üye olursunuz derseniz hemen buradan göstereyim. Arkadaşlar bu siteye üye olmak için davetiyeniz olması lazım. Yorumlarda yazarsanız ben size davetiye davetiye kodu sağlayabilirim. Bilginiz olsun. Yorumlarda sadece e, yorumlara davetiye kodu istiyorum diye belirtmeniz yeterli. Bu şekilde davet edilerek katılabiliyorsunuz. Davet kodunuz, davetiyeniz yoksa katılamazsınız bu siteye. Ücretli değil ama e, birisinin forumdaki üyelerden bir tanesinin sizi davet etmesi lazım. Sadece senede bir defa veya senenin belli süresinde veya iki üç seneye bir davetiyesiz alımları açıyorlar. O da kısa bir süreliğine. Bu şekilde bir site arkadaşlar. Başka göstermem gereken bir şey yok galiba. Sitemizin ismi r on nokta net. Biraz karışık gelebilir ilk başlarda. Bana da çok karışık geldi ve çözmem biraz zaman aldı. Ama zaten ondan sonrasında e, mutlaka çok beğeniyorsunuz.
Ve forumdan kopamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Bir bağımlılık yapıyor açıkçası. Çünkü hem para geliriniz oluyor hem de e, aktif konular olduğu için bilgi sahibi oluyorsunuz. Her şeyi öğreniyorsunuz ve hayatınız neredeyse yüzde yetmiş seksen diyebilirim değişiyor arkadaşlar. Davetiye kodu konusunda varsa bir arkadaşınız, varsa bir e, tanıdığınız forum üyesi söyleyin. E, İnşallah vardır ve verir. Yoksa üye olamazsınız. E, hiç bulamazsanız bana yorumlarda davetiye istiyorum diye ya da bana yorumlarda belirtin. Ben size ulaşırım ve size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlarımdan, forum üyelerinden e, davetiye al alabilirim. Bilginiz olsun. Yorumlarda mutlaka belirtin davetiyeyi. Videoyu kapatmadan önce beğenip yorum atarsanız, bu tarz videoların gelmesi için bana destek olursanız şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.